İmdat! İmdat!
Oo.
İmdat! İmdat! İmdat!
Da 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 dam. Rezil ejderha! Utanmıyor musun masum bir prensesi kaçırmaya?
Kurtar beni cesur şövalye.
Merak etmeyin majesteleri. Al sana, al sana.
Hı?
Ne oluyor burada? O tencere kapağının elinde ne işi var Zeytin?
Ee, şey, <laughs> yemek yapıyorduk biz. <laughs> Espri yaptım, espri.
Hı hı. Ay anne, biz hem çizgi film seyredip hem de oyun oynuyoruz.
Bakın hava çok güzel. Çıkın biraz da dışarıda oynayın çocuklar. Ha?
<laughs> Yaşasın! Evet evet çıkalım.
Peki hava kararınca ne yapacağız Çıt Çıt teyze?
Hmm, gazete okursunuz. Dünyada neler olup bitiyor haberiniz olur. Hmm? <laughs> E sen de bir şey söyler misin?
Heh, iyi aklıma getirdin çıt çıt. Çocuklar verin kumandayı bakayım bana.
Ama lütfen.
Haberleri açacağım.
Aa!
Ama ama hayır.
Ay!
Bırak ya.
Ay durun!
Öf.
He?
Ay çocuklar! Aa!
Of, düştü.
Ne yaptığınızı gördünüz mü? Hı.
Eyvah.
Ama iyi oldu size. Bakalım şimdi ne seyredeceksiniz?
Peki haberleri nasıl seyredeceğim ben?
Çizgi filmin yeni bölümü vardı, mahvolduk. Ne yapacağız şimdi?
<laughs> Buldum. Gel benimle, tam çatlak yumurtalara göre bir fikrim var. Evet.
Aha. <laughs>
<laughs> Televizyon yapmak seyretmekten daha eğlenceliymiş.
Bence de. Şu yapıştırıcıyı uzatır mısın?
Tabii. Ah, harika oluyor. <laughs> Hmm. <laughs> Tamam, artık gözlerinizi açabilirsiniz.
Aa! Olamaz. Bu da ne böyle?
Hmm.
Madem televizyon bozuk, biz de kendi televizyonumuzu yapmaya karar verdik. Nasıl olmuş?
Çok güzel olmuş.
<laughs>
Aferin çocuklar size.
Haberleri açın bakalım öyleyse. <laughs>
Ah, Babişko, al kumandayı sen aç istersen.
Ta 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 ta.
Çatlak Yumurtalar Haber Merkezi'nden iyi akşamlar sayın seyirciler. Önce özetleri okuyorum. Flash, flash, flash. Evet, Limon sana bağlanıyoruz. Söz sende. Limon.
<laughs> Teşekkürler Zeytin. Evet, işte şimdi karşınızda sürekli yirmi dört saat televizyon seyreden adam ve geçirdiği değişim. Anlat Proto.
Ben atayım, tetiğim, çeviyim. Aslında sürekli televizyon seyrederim. Az sonra flash flash flash. Gördüklerinize, duyduklarınıza inanamayacaksınız. Sakın bizden ayrılmayın. Hı? Nasıl?
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz.
Televizyon iyi ki bozulmuş. Ne kadar eğleniyoruz değil mi?
İyi ki Proto'yu çağırmışız. Şahane oldu. Ne kadar şaşırdılar değil mi?
Teşekkürler. Teşekkür ederim. Hoşça kal.
Aa, televizyon çalışmaya başladı. Dizim, dizim başlamış. Sessiz olun.
Hay Allah. Ama niye ki? <laughs> Aa, bunu da buraya koyduk mu? Tamam. <laughs>
Şahane hava, muhteşem, muhteşem.
Evet. Kış tatili için babamların bu dağ evini tutması ne iyi oldu değil mi Zeytin?
Bence de, bence de harika oldu.
<laughs>
Gözler için kömür
Aman Zeytin, sanki ameliyat yapıyorsun. Al işte kömür.
ve burun için havuç.
Üf. Üf. Al.
Aa, burun nerede? Aa, yiyor.
Ben Proto, Dağcı Proto. Atayım, tetiğim, çeviyim, atlarım, zıplarım. Ben harikayım. Ve çok da şakacıyımdır. Çocuklar, siz burada yenisiniz galiba.
Evet evet, kar tatili için geldik buraya. Ama burayı şimdiden çok sevdik değil mi Zeytin?
Yeni olduğunuz belli. Öyle olmasaydı bu kadar neşeli olamazdınız.
Ha? Ama niye ki?
Çünkü burada yeni olmasaydınız, kar canavarı Yeti'den korkmanız gerektiğini de bilirdiniz. <laughs>
Kar canavarı mı? Duydun mu Limon?
Kar canavarı Yeti mi? Bana hiç de mantıklı gelmedi bu. Hem sana niye inanalım ki?
Ben sizin gibi zeki çocuklara yalan söyler miyim hiç? Hem benden söylemesi çocuklar. Yeti dağlarda yaşar ve böyle havaları da çok sever. Ayrıca ben onu buralarda gördüm.
Anlatsana ne olur, anlatsana. Nasıldı Yeti?
Bana hala mantıklı gelmiyor.
Kocaman ve kıllıydı. Elleri iki kafa kadar, ayakları ise iki metre kadardı.
Ay.
Mükemmel!
Bence kar canavarı Yeti'yi yakalasa yakalasa sizin gibi cesur çocuklar yakalar.
Evet! Kar canavarı kork bizden! Çatlak yumurtalar geliyor!
Hadi, hadi Zeytin.
Hmm, bir işaret. Yeti'ye dair bir işaret mutlaka olmalı.
Zeytin, Yeti'yi unutup eve gitsek. Ay, hava da çok soğudu.
Olmaz limon. Çatlak yumurtalar pes etmez. Aa, aa, aa.
Aa, aa, geliyor.
Bak limon, Yeti cidden varmış. Üstümüze kar yuvarladı.
Bunun mantıklı bir açıklaması olmalı bence.
Aman limon, eğlenceyi bölmesen olmaz değil mi? Madem çığ bile seni inandıramadı, ben de sana başka bir kanıt bulacağım, görürsün.
<gasps> O da ne böyle?
Ayak izi tabii ki. Yeti'nin ayak izi. Sana demiştim başka kanıt bulacağız diye.
Oo.
Oh, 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 oh.
Bilmem ki. E, evet, ayağa benziyor ama.
Yeti var ve biz onu bulacağız. Dur hatta. Kızağa binelim. Onu daha çabuk yakalarız. Ah, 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 limon!
Aa! Hayır!
<laughs> Yoksa kar canavarı Yeti'yi yakalamaya mı çalışıyordunuz çocuklar? <laughs> Kandırdım sizi. Yeti diye bir şey yok tabii ki. Ay, ay, siz de her söylenene inanıyorsunuz hemen.
Nasıl yok?
<laughs> Ay, oy.
O zaman bu çarptığımız neydi? Aa, ağaçmış bu.
Ağaç mı?
<laughs> Ay, ay, ağaçtı tabii.
Madem yeti yok, peki o çığ neydi?
<laughs> Ay, bendim tabii ki. Gerçi ben attığımda küçücük bir kar topuydu.
Peki ya ayak izi?
Baban yaptı. <laughs>
İleri doğru süpür. Hı? Şimdi de yanı. Ay, orada da kar birikmiş. Süpür süpür.
Süpürüyorum, tamam. Bir de beni tatilde de iş yapmak durumunda bırakan kötü talihimi süpürebilsem keşke.
Yetinin olmadığını sana baştan söylemiştim Zeytin. Bundan sonra her şeye inanmak yok. Anlaştık mı?
Anlaştık, anlaştık. Yetenek yarışması hem de bizim okulda.
Yetenek yarışması hem de bizim okulda. Birlikte katılalım mı? Ne olur ne olur.
Başka kimler katılıyordur acaba?
Bizim ne yeteneğimiz var ki? Neyle katılacağız?
<laughs> Soruya bak. Tabii ki rap söyleyeceğiz.
Evet. O zaman...
Çatlak yumurtalar iş başında. İşte benim adım Zeytin, o da limon, limon derler ona, bana da zeytin.
Ha. Ha. Ay ay.
Kara kara limon, kara kara zeytin.
Kara kara.
Olmaz limon, sarıdır limon.
Kara zeytin kara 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 kara.
Kara zeytin, kara kara. Kara kara limon, kara kara.
Oo.
Oh, şarkım harika oldu ama yine de emin değilim tabii.
Tatam! Ben Proto, sunucu Proto. Bu işte buyum, atayım, tetiğim, çeviyim, dikkatliyim. Aynı zamanda da jüri üyesiyim. Bayanlar baylar, hepiniz yetenek yarışmamıza hoş geldiniz. Lafı fazla uzatmadan karşınızda cambazlık gösterisiyle Muhteşem Edon.
Zeytin, Zeytin çok önemli bir şey soracağım.
Of, şimdi vaktim yok Limon.
Ama Zeytin.
Ha? Nasıl ya?
Pekala, şimdi karşınızda şarkı performansıyla Küçük Akide. Alkış, alkış.
Koyuna bak, koyuna da bak güzelim, boyuna da bak güzelim, boyuna. Sevdiğimin saçları
Zeytin, Zeytin çok önemli bir şey soracağım.
Ay tirinay tirininaynam tirinaninam. Irmaktan geçemiyorum da düş gördüm seçemiyorum da düş gördüm seçemiyorum.
Oo, yok artık.
Sen benden geçtin ama tirinaninam, ben senden geçemiyorum tirinaninam.
Nasıl ya?
Tirinaninay nay tirinaninaynam tirinaninam. Tirinaninay nay tirinaninaynam tirinaninam.
Harika bir performans. Evet bayanlar baylar, Akide de tam puan aldı. Yarışmamız daha da heyecanlanıyor.
Zeytin, ama çok önemli bir şey
Aha.
Hanımlar beyler,
soracağım.
Şimdi vaktimiz yok Limon.
şimdi karşınızda içinizi
Proto bizi çağıracak.
Ama, ama, ama.
kıpırdatacak rap parçalarıyla Çatlak Yumurtalar.
Beklemekten bıktık, bıktık, bıktık. Çatladı yumurta, çıktık, çıktık. İşte çatlak yumurtalar.
Birinciler buradalar, burada.
Yumurta, yumurta, yumurtalar.
Buradalar. Hop hop.
Hadi müzik başlasın. Hoplat, hoplat. Oh, oh. Böyle demedim D J. Hop hop, ne oluyor orada? Hop hop hop, dur, hop hop.
Hop hop. Ee, şey, Zeytin soracağım önemli bir şey vardı ya. E, doğru C D'yi verdim emin misin diye soracaktım. Çantamda bir C D daha var da.
Nasıl?
A- ama söylemeye çalıştım. E, hangisi bilmiyorum ki.
Yarışmayı kaybedemeyiz Limon. Hadi Limon, oynamaya başlayalım.
Oy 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 oy. Havşak hay hay.
Aha, aha, aha.
Oy.
Diz oyna, diz oyna.
Aha aha.
Oy, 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 oy.
Oy.
Hanımlar beyler, gerçekten inanılmaz bir yarışma yaşıyoruz. Herkes birinci oldu. Yarışmacıları ödülü paylaşmak için sahneye çağırma vakti. Haydi bakalım.
<clears throat> Hı hı. Evet. Yok ya. Bir dakika sevgili seyirciler. Jüri üyelerinin kararı sonucunda <clears throat> çatlak yumurtalar yarışmadan elenmiştir.
Nasıl yani?
Ama niye ki?
Çünkü yarışmaya rap performansıyla katılacağınızı söylemiştiniz ama folklor sentezli dans performansı yaptınız. Yarışma kurallarını ihlal ettiniz. Ne yapayım? Alayım ben bari şunları. Ver bakayım şunu. Ah, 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 ah. Çok yazık oldu ya.
Of! Keşke diğer yarışmacılarla uğraşacağıma seni dinleyip C D'yi kontrol etseydim.
Evet, o zaman elenmemiş olurduk.
Bu kadar hırslı olmak pek de iyi bir şey değilmiş.
Bir dahakine kendi gösterimize odaklanalım Zeytin.
Bence de, bence de.
Of!
Hmm.
Çok canım sıkılıyor.
Of, benim de.
Çocuklar, işiniz yoksa bana yardım edin.
Hı?
Şu eski eşyaları bodruma taşıyın bakalım.
<laughs> En son gelen çürük elma.
Hey, beni bekle. <coughs> Of, burası amma da tozlu ha.
Bak, burada ne buldum? yirmi yıllık bir gazete parçası.
Hı?
<laughs>
Gerçekten mi? Ne yazıyor?
Wow! İnanmıyorum.
Ne yazıyor, ne yazıyor?
Eskiden bizim okulda okuyan çok şakacı bir çocuk varmış.
Hı?
Herkese eşek şakaları yapıp ünlü olmuş ama asla yakalanamamış.
Hı? Eşek şakaları ha?
Yaptığı şakalardan sonra olay yerine soru işareti bırakıyormuş.
Vay canına! Çok havalı!
Ne dersin? Biz de herkese eşek şakaları yapıp meşhur olalım mı?
Harika fikir!
<laughs> Çatlak yumurtalar iş başında.
<laughs> Çatlak yumurtalar iş başında.
<laughs> Çok heyecanlıyım.
Sessiz ol, babişko duymasın.
Kaç kaç. Çok komikti değil mi?
Sizi yaramazlar. Gelin bakayım buraya.
<laughs> Oh, nefesim kesilecek.
<laughs>
Olamaz.
Geliyor. Hı?
Kaç kaç. Çok komik ya.
Ah çocuklar.
Oo.
Hı? Niye gülüyorsunuz? Hı? Ne oluyor ya? Hop. Hı? Aa. Hey! Hey!
<laughs> Bu şaka işi sandığımdan daha eğlenceliymiş.
<laughs> Bence de. Şimdi sırada en büyük şakamız var.
Neymiş o?
Tuvaletlerdeki sıvı sabunların içini ketçapla dolduracağız. Herkesin eli yüzü ketçap olacak. <laughs>
Harika fikir. Peki o kadar ketçabı nereden bulacağız?
Elbette kantinden. Hadi gidelim.
<laughs> Tamam. La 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 la. İşte ketçaplar. <laughs>
Taşıyabileceğimiz kadar ketçap alalım.
Aa!
Göremiyorum.
Oh!
Dünya kıpkırmızı oldu.
Aa!
Bana çarpan kamyonun plakasını aldınız mı?
Zeytin, bak.
Muzip şakacı. Of, çok kötü oyuna geldik.
Ve herkese rezil olduk. Çok utanıyorum. <laughs>
Hmm, demek biz eğlenip gülerken şaka yaptığımız herkes kendini böyle kötü hissediyormuş.
Evet, bunu daha önce hiç düşünmemiştim. Bir daha asla kötü şakalar yapmayalım.
Hmm, bence de.
Bence de. Klasik bir şaka ama görüyorum ki hala etkili. Ben Proto, muzip şakacı Proto. <laughs>
<laughs> Yaşasın! Tatile gidiyoruz. <laughs>
Otur yerine Limon.
Canım yerine oturup kemerini takar mısın?
Anne, gider gitmez havuza girebiliriz değil mi?
Bence de, bence de, bence de.
Hava kararmadan gidersek girebilirsiniz tabii.
Biraz yardım hiç de fena olmazdı yani.
Zeytin, zeytin geliyor.
Kaçmayın bakayım, gelin buraya.
Biz havuza gidiyoruz. Hoşçakalın.
Çocuklar kahvaltı yapmadan nereye? Hay Allah.
Yarışalım mı?
Tamam, üç deyince atlayalım. Bir.
İki. Aa, ay.
Havuza girmek yasak.
Neden ki?
Neden mi?
Tatam! Ben Proto, can kurtaran Proto. Bu, bu, işte buyum. Hatiyim, tetiğim, çeviyim, harikayım. Neden diye sormuştunuz. Çünkü öğle vakti on iki yaşından küçüklere havuza girmek yasak. Başınıza güneş geçer maazallah.
Peki ne zaman girebiliriz?
Ancak öğleden sonra girebilirsiniz. Çok fazla bir şey kalmamış zaten. Yalnızca birkaç saat daha beklemeniz gerek.
Ne? Birkaç saat mi?
Artık dayanamayacağım. Yeter. Ay.
Limon. Limon.
Hı? Ayılıyor galiba.
Aa, ne oldu bana?
Bir şey yok. Sadece bayıldım.
Saat kaç oldu?
Of, daha yarım saatimiz var havuza girmek için.
Aa!
Of limon. Of, gel şurada bir şeyler yiyelim. Bence de. Bence de. Koş koş zeytin koş zeytin koş koş zeytin koş, tutmayın bizi.
Tutmayın bizi.
Durun! Durun! Üzgünüm ama havuza girmenize izin veremem. Daha yeni yemek yediniz. Tok karnına yüzmek çok tehlikeli. Maazallah bir şey olursa...
Peki biraz dinlensek?
Ay!
O zaman girebiliriz değil mi? Değil mi, değil mi, değil mi, değil mi, değil mi?
Aslında... E, e, hayır, giremezsiniz.
Ama niye ki?
Çünkü havuz kurallarının hepsini yerine getirmediniz.
Hangi havuz kuralları?
İşte bu tabeladaki havuz kuralları.
Oo. Oo. Limon kalk. Dayan. Aklıma bir fikir geldi.
İnternete mi girdin? Can kurtaran olmanın kuralları nokta com.
Hı? Hı.
Olamaz.
Bence de. <laughs>
Çocuklar, bakıyorum da her şeyiniz hazır gözüküyor. Elinizdeki o kağıtta sağlık raporlarınız herhalde. <laughs>
Hayır, bu can kurtaran olmanın kuralları.
Hı?
Zeytin, kendi ilk yardım bayraklarını okumayı biliyor mu acaba?
Ne?
Telsiz kullanmayı bildiğinden de şüpheliyim.
Ben de şüpheliyim.
Peki, gemi düdüğü varlığından haberi var mıdır?
Bence kesin yoktur.
Ya da hiperventilasyon ne demek diye soralım.
Ee, e, e, şey, e, ay, çocuklar fazla uzatmayalım isterseniz ha. Aramızda ufak tefek şeylerin lafı mı olur? <laughs> Bu arada siz neden havuza girmiyorsunuz? Rezil oldum, niye kurallara uymadınız?
Değil mi? Biz neden havuza girmiyoruz? <laughs>
Evet, bütün kurallara uyduk.
Yaşasın!
Çıksam mı acaba? Çıkmasam mı? Ya gitmedilerse? En iyisi biraz daha bekleyeyim. Ha evet, plan bu, işte bu, işte bu. Çok zekiyim ya.